Diyorlar ya böyle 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 fırçalama. Bu doğru bir fırçalama değil.
Başiskele Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü koordinesinde belediye diyetisyenleri ve ilçe sağlık ekipleri Başiskele'deki okulları tek tek ziyaret ederek anaokulu öğrencilerine ağız ve diş sağlığı hakkında önemli bilgiler aktarmayı sürdürüyor.
Damaktan sonra bu tarafı iç taraflarını fırçalıyoruz. Diğer tarafın iç tarafını fırçalıyoruz. Altın iç tarafını fırçalıyoruz. Görüyor muyuz? Hep damaktan dişlere doğru. Sonra çiğneme yüzeyleri var burada.
Sağlık ekipleri son olarak Levent Kırca ve Oya Başar İlkokulu'nu ziyaret ederek buradaki minik öğrencilere ağız ve diş sağlığının neden önemli olduğu, nelere dikkat edilmesi gerektiği, temizlik ve fırçalama olmadan dişlerde ve diş etlerinde yaşanacak sorunları görsellerle anlattı.
Bak ne kadar güzel, mutlu bir çocuk. Sizce dişlerimiz ne işe yarar? Fikri olan var mı?
Onun içlerinde kan var, kan taşıyorlar.
Dişlerin içinde kan var, kan taşıyorlar. Dolaşım için her yerimizde kan var. Evet, dişlerimiz bizim ne işimize yarıyor çocuklar?